Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu şu anda gördüğünüz gibi bir yoldan geçen araçları saydırmak. Bakın burada bir kırmızı çizgimiz var. Bu kırmızı çizgiden araç geçtiği anda sayacımız bir artıyor. Şimdi bu şekilde bir çalışmayı Yolov8 kullanarak yapacağız. Öncelikle bu şu an son arabada geçsin. Evet, 4 oldu gördüğünüz gibi. Şu an bunu durduralım. Ve en son geldiğimiz hal bu, fakat biz bunu adım adım yapacağız. Ve bu video aslında daha önceki videolarımızın 1 ve 2, bölüm 1 ve bölüm 2'nin devamı, yani 3. bölüm olacak. Bu 3 bölümde birinci bölümde nesne tanıma yaptık Yolov8 kullanarak. İkinci bölümde nesne izleme yaptık. Nesne izlemeden kastımız o nesne artık bir ID, bir kimliğe sahip oluyor, ID'si oluyor ve onu izliyoruz. Yani her film karesinde aynı kimlik numarasına sahip oluyor. Şimdi üçüncü adımda da bu saydırma işlemini yapacağız. Fakat burada belirtmem gerekir ki bu ilk iki videoyu izlemeniz gerekiyor. Bu onun devamı olacak. Ve bunların ikisi aslında bu çalışmalar esinlendiğimiz kaynak Mürteza'nın Object Detection 101 Course isimli YouTube videosundan. Bu orijinal kaynağı da tavsiye ediyorum. Çok güzel anlatıyor ama İngilizce anlatıyor. Şimdi bizim bu ikinci videoda kaldığımız yerden devam edeceğimiz için burada bakın bizim kaynağı burada paylaştığımız GitHub sitesi var. Buraya tıkladığımızda GitHub sitesini açacaksınız ve GitHub sitesinde bakın Yolov8 nesne izleme 4.py dosyasını indirmeniz gerekiyor. Bunu indirdiğinizde ben bunun adını değiştirdim. Nesne saymaya dönüştürdüm. Yolov8 nesne sayma.py diye bir dosya halinde bunu kaydettim. Aslında bunu yapabilmeniz için, çalıştırabilmeniz için şimdi adım adım ekleyeceğimiz kodlardan bahsedeceğim. İki şey daha yapmamız gerekiyor. Şurada adımlardan bahsedeyim. Bakın örnek bir resim oluştur ve maske2.jpg dosyasını Paint ile oluştur. Bunlardan kastettiğim şey şu. Bu örnek resim dediğimiz şey videodan bir tane örnek resim karesi çekiyoruz. Örneğin şunun gibi. Bu deminki videodan bir tane örnek resim çektik ve bunun üzerinde böyle bir maske oluşturduk. Bunu nasıl yaptığımı bir önceki videoda, yani ikinci bölümde, şurada size bahsettiğim bu ikinci bölümde Yolov8 ve Opencv ile nesne tanımada kodu inceleme bölüm 2 nesne izleme bölümünde anlattım. Yani şu dosyayı örnek resmi oluşturup sonra bunun üzerinde, tam da bunun boyutları üzerinde böyle bir maske yapıyoruz. Bu maskeyi niçin yapıyoruz? Bu resim üzerinde, yani bu video üzerindeki bu resimde sadece o beyaz olan bölgeyi De bu beyaz bölgede nesne tanıma yapacağız. Ve bu bölgedeki arabaları tanıyıp saydıracağız. Şimdi bundan bahsettikten sonra o maske2.jpg dosyasını oluşturduğumda buraya cv2 imread kısmına yazıyorum. Yani az önce GitHub'tan indirdiğim sayfada bunu yazıyorum. Bir de ben video olarak az önce size gösterdiğim internetten bulduğum adını da cctv traffic.mp4 adını verdiğim videoyu kullandım. Siz kendi videonuzu kullanabilirsiniz. Şimdi bu ilk haliyle bunu çalıştırayım. İlk halinde ne yapacak? O ikinci bölümü, bir önceki bölümü izlediyseniz nesne izleme yapacak. Yani her bir araca bir kimlik numarası verecek ve bu kimlik numarası bakın. Bakın burada problemlerimiz var. Bundan bahsetmiştik. Mesela bakın 2, 3, 4 dedi. Bunlar bazen değişebiliyor. 4, 3 olabiliyor, 5 olabiliyor. Bunun sebebini ben sonradan fark ettim. Bakın şurada güneş vuran yer ve gölge olan yer var. ID kimlik atamasında bazen bocalamalar oluyor. Fakat bizim buradaki amacımız şuraya bir çizgi çizmek. O bölgeyi size göstereyim. Evet, şöyle bir evet, bir ok işareti çizgi çizelim. Şuraya bir yere bir çizgi çizeceğiz. Ve bu çizgimizden geçtiği anda aracı saydıracağız. Dolayısıyla kimlik numarası 9 ya da 10 olmuş, 8 olmuş fark etmiyor. Biz buradan geçtiğinde bunu saydırdığımızda başarılı olmuş olacağız. Fakat bunu önceden bakın şuraya bir yere denedim. Burada güneşli bölgeyle gölge bölge arasında geçerken rakam oynaması olduğu için saymada da problem yaşıyoruz. Dolayısıyla saymak istediğimiz bölgeyi çok da fazla sorun olmayacak bir yere yerleştirmekte fayda var. Ben de buralara bir yere yerleştirdim. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bunu öncelikle buraları temizleyelim. Çizimi durdurup bu şu andaki çalışan halini durduracağım ve adım adım ilerleyeceğiz. İlk adımda şunu yapacağız. Birinci, çizgimizi ekleyeceğiz. Çizgimizi eklemek için çizginin x1, y1, bakın şu 200 ve 397 x1, y1 noktası, 473 ve 397 de x2, y2 noktası. Bunları limit şeklinde tanımlıyoruz ve sonra da bir cv2 line diyerek bir çizgi çizdiriyoruz. Bunu yapmak için ben buradan adım adım ilerleyeceğim için bunu kapatıp şunu da dördü de kapatayım. En son geleceğiz oraya. Nesne sayma 1'i açıyorum. Ben size adım adım göstermek için. Bunu nereye ekledik arkadaşlar? Bakın limits'i şuraya ekledik. Bakın bunu bölüm 2'de yaptığımız GitHub'tan indirdiğimiz sayfaya ekliyoruz bunları. Limits'i ekledim, tanımladım. Sonra da bunu cv2.line diyerek çizdirmek üzere. Neredeydi o? Evet. Şurada o çizgiyi çizdiriyorum. Bakın şimdi bunu çalıştırdığımda sadece çizgimizin çizilmiş halini göreceğiz. Herhangi bir sayma işlemi yapmayacak. Evet. Bilgisayarın hızına göre tabii Nesne tanıma da uzun sürebiliyor. Bakın şu anda çizgi çizildi ama bir sayma işlemi yapmıyor. Gördüğünüz gibi araçların numaraları, ID kimlikleri var. Çizgimiz çizildi. Şimdi bir sonraki adımda ne yapacağız? Bir sonraki adımda merkez noktasını bulacağız. Yani bu dikdörtgenler var nesneleri tanımlayan. Bunların merkezindeki center, merkez noktayı bulacağız. Ve sonra o merkez noktada bir circle, bir daire çizdireceğiz ve cv2 fill diyerek içini dolduracağız. Rengini de bu renkte dolduracağız. Bu satırı nereye ekleyeceğiz? Şimdi bir öncekini durdurayım. Evet, bir öncekini durdurdum. Ve bir sonraki sayma 2'ye geçiyorum. Bir önceki adımı kapatıyorum. Bunu da bakın şurada ekledik. Burada ekledik. Bu eklediğimiz şekilde cx ve cy, yani merkez noktayı belirliyoruz. Bu şekilde belirleniyor ve orada da bir circle, bir daire çizdiriyoruz. İçini dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi bunu çalıştırdığımda bu ikinci adımda başka bir şey yapmıyoruz. Evet, bunu çalıştırdım şimdi. Çalıştırdığımda karşıma gelen ekranda bakın her bir arabanın aslında ortasında mor renkli bir merkezinde bir daire çizdirdik ve içini doldurduk. Şimdi bu çizgi, kırmızı çizgi, o nokta daire bizim kırmızı çizgimizin geçtiği anda sayacı bir arttıracağız. Ama bunu bu şekilde yapmayacağız. Farklı bir şekilde yapacağız. Mürteza'nın videosunda anlattığı gibi bunu birer şekilde artırdığınız zaman bazen iki kere arttırabiliyor sayacı. Bu nedenle Mürteza bunun yerine bunu bir liste gibi algılayıp total count diye bir liste tanımlıyor. Önce şurada. Sonra da bu total count'a her seferinde bu ID, yani o aracın kimliğini ekliyor. Ve o ID'nin kimliğini eklerken de eğer daha önceden eklenmediyse ekliyor. Dolayısıyla count ID diyerek onun count ID'si daha önceden o listede hiç yoksa ekliyor. Eğer o listede varsa bir daha eklemiyor. Ve sonra da buradan geçtiğini aracın göstermek için o kırmızı çizgiyi bir anlığına yeşil yapıyor. Sonra tekrar kırmızı yapıyor. Dolayısıyla şu kısımları ekliyoruz. Bir de put text dediğimiz kısımda da sol üst köşede şeyimizi, sayacımızı gösteriyoruz. Şimdi bunun eklendiği hali de bir önceki kapatalım. Bunun eklendiği hali de bir adım sonrası, yani üçüncü adım. Bunu kapatıyorum. Burada bakın put text'i burada ekledim. Burada ne yapıyorum? Total count'unu uzunluğunu, yani şu andaki total count listemde bulunan kaç sayılmış araç varsa onun listesini ekranımda Şu renkte sol üst köşede sayaç olarak gösteriyorum. Ve bir de ne eklemiştim? Şu kısmı ekledim bakın. Bu kısmı eklerken de az önce anlattığım gibi bir liste olarak alıyoruz. Ve burada total count'u da yukarıda tanımlamam gerekiyor. Şurada boş bir liste olarak tanımlamam gerekiyor. Şimdi bu halini çalıştırıyorum. Bu halinde ne bekliyorum? Sol üst köşede artık çizgi geçildiğinde sayaç bir artacak. Ve sayaçları, arabaları sayacak. Bakın şu anda 1 oldu. Bakın şu ortadaki mor renkli daire geçtiği anda, çizgiyi geçtiği anda 2 oldu. Bakın dikkat edin, çizgi geçilirken yeşil oluyor. Gördüğünüz gibi sonra kırmızıya dönüyor. Bakın 3 araç geçti. Şu dördüncü aracı da bekleyelim. Dördüncü araç da geçtiğinde bakın bu özellikle çizgiyi buraya koydum. Güneş olan yere koymadım. Çünkü orada çok araçta bocalama oluyor. ID'si değişebiliyor. Bununla ilgili de biraz sonra bir deneme yapmayı planlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 5 araca kadar saydırdık. Tabii GPU olan bir bilgisayarda bu araçlar çok daha hızlı. Videonun kendisi daha orijinali daha hızlı. Son olarak sol üst köşede sayacı resim olarak gösterebiliriz. Daha böyle grafik olarak, görsel olarak daha güzel bir imaj olarak. Graphics 3.png diye şöyle PNG dosyası. Şöyle bir dosya bu. Aslında bu orijinalinde Mürteza'nın şeyini kullanmadım ben. Değişik bizim kendi versiyonumuzu kullandım. Dolayısıyla bunu şimdi nereye yazdıracağız? Şuradaki satıra bakarsanız bakın bir cv2 imread diyerek bir de imread unchanged diyerek her bir film karesinde, yani while true döngüsü içerisinde bunu sürekli sol üst köşede göstereceğiz bu resmi. Ve bunu yaparken de overlay PNG ile yapacağız. Ve bunu şimdi bu iki satırı eklediğim yerde 3'ü kapatıyorum ve 4'ü açıyorum. Yani son halini sizlerle bunu paylaşacağım GitHub sitesinde. Burada bakın o iki satırı while true döngümüzün içerisinde nereye eklemiştik? Evet. Onu bulmaya çalışıyorum. Evet, şurada döngünün içinde ama yukarılarda bakın. Buraya eklemişiz. Özellikle bizim bu kendi çalıştığımız PNG dosyasını, resim dosyasını sol üst köşede gösterecek. Şimdi sağ tıklayıp bunu çalıştırıyorum. Evet, burada amacımız sol üst köşede biraz daha düzgün görünen bir sayaç, sayıcı. Evet, gördüğünüz gibi şu an 0 iken 1 oldu. Geçen arabaları sayıyoruz. Evet, bu bakın 3'ten 4'e döndü ID numarası. Orada işte şu güneşli bölgede şey değişebiliyor. 6 ile 7 arasında bocaladı bu da. Şimdi buraya kadar şu çizgimizi buraya, bu bölgeye koyduğumuzda kırmızı çizgimizi başarılı sonuçlar aldık. Ama ben ilk başta bunu size şöyle göstereyim. İlk başta farklı bir noktada denemiştim.
Onu da göstereyim. Yani başarısız olduğunuz zaman deneme yanılmayla bulabilirsiniz. Şöyle bir limitlerimizin olduğu yerler, bakın 397, yani bu Y koordinatı. Bunu ben 297 yaparsam her ikisini de biraz daha yukarı alıyor çizgiyi. Ve bakın şimdi böyle çalıştırayım. Bunda bu ilk denememde sorunlar yaşadım. Yani biraz yukarıdaydı çizgi. Az önce söylediğim gibi güneşin olduğu bölgede bakın şimdi araç geliyor. Bu araç geliyor. 3 yaptı. Sonra 4 yaptı bakın. Arada bocalıyor bakın. Burada geçerken de bocaladığı için bu aracı bazen iki kere sayabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi bunu iki kere saydım. Yani şu anda 2'den 4'e atladı. Dolayısıyla bunu ben bu güneş bölgeye koymaktan vazgeçtim. Orada bir sorun oluyor. Araçların kimlikleri, kimlik numaraları iki kere değiştiği için tam da çizgiye denk geldiğinde sorun oluyor. Dolayısıyla bu problemi çözmek için ne yaptım ben? Bunları biraz aşağıya aldım. 397 yaptım burayı. Bakın ufacık bir değişiklikle problemimizi çözebiliyorsunuz. Evet, tekrar bunu çalıştırdığımda sorunsuz bir şekilde çalıştığını görebiliriz. Burada tekrardan Mürteza'ya bu güzel videoyu bizle paylaştığı için teşekkür ediyoruz. Bazı şeyleri değiştirdik ama yine Mürteza'nın kodundan faydalandık, ondan esinlendik. Bakın asıl önemli olan bizim için burada bu çizgiyi geçtiği anda saydırmak ve bir kere saydırmak. Daha fazla sayarsa yanlış saymış olur. Şu ana kadar bir çizgiyi buraya koyduğumuzda başarılı bir şekilde saydırma işlemini yapabiliyoruz. Bu video toplam 3 videonun sonuncusu oldu. Önceki videolarımız da bakın önceki video bu bölüm 2'yi izlemeniz gerekiyor. Bu onun devamı çünkü. Bir de bunun bölüm 1 var. Bir önceki bölümü. İlk başlangıç. Orada da hangi kütüphaneleri yüklememiz gerektiğinden vesaire bahsetmiştik. Bu 3 bölümde Yolov8 ile önce nesne tanımayı yaptık. Sonra nesne izlemeyi, tracking yaptık. Yani nesnelere kimlik numarası verdik. Şimdi bu en son adımda da saydırma işlemini yaptık. Bunu da PyCharm'ı kullanarak yaptık ve PyCharm içerisinde OpenCV'yi kullandık. Ve sort şeyini daha önceki bir bölüm 2'de anlattığımız sort kütüphanesini, sort.py dosyasını kullanarak da tracking yani izleme işlemini yaptık. Evet, umuyorum faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dilerim.